Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Top Skin'deyiz. üç yüz dolarlık bakiyemiz var ve burada yeni mining kasalarımız var arkadaşlar, biliyorsunuz ve bunların bazılarını, hatta büyük bir bölümünü de henüz denemiş değiliz. Bugün özellikle gözüme çarpan bir tanesi var. Freehand Mining'de sıfır nokta altmış dört cent değerinde bir kasa arkadaşlar. Ve içerisinden herhangi bir tane freehand çıkıyor. Bunun şansı ise kanka ne? Bakalım hemen dokuz dokuz, oha, triple dokuz çekmek gerekiyor arkadaşlar. Kasa imkansız gibi bir şey. Bayağı zor. Fiyatına göre bakınca da ne kadar mantıklı bilemedim. Şimdi bir bakalım kaç tane açabiliyoruz arkadaşlar. Kasa sıfır altmış dört, tamam mı? Bakalım beş yüz tane açabiliyoruz, tamam mı? beş yüz taneden bir tane triple dokuz gelir mi bilmiyorum. Triple dokuz da yetmiyor, yanına bir de yedi ekliyorsun. Ya bayağı oldukça zor. Zaten yüzdeleri görüyorsunuz. İnanılmaz bir şey deniyorsun burada. Ama şöyle de bir durum var ki paranın büyük bölümünde geri alıyorsun. Mesela altmış sekiz seksen dört ticket çekersen altmış altı cent yetmiş cent falan veriyor kanka. Zaten altmış dörde açıyorsun. Yani şuradan bile kar etme olasılığın var. Şunlar gelse bile bir kısmını geri alıyorsun. Yani beş yüzden çok daha fazla açıyorsun aslında. Ama yine de onları satmana rağmen buradan bıçak çıkar mı bilmiyorum. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar karlı veya değil göreceğiz dediğim gibi. Fakat bu arada kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasaya takılmak isterseniz öncelikle artı butonuna tıkladıktan sonra burada istediğiniz herhangi bir tane ödeme yöntemiyle yüzde otuzluk ekstradan faydalanabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Promo kodu tıkladın kardeşim. X M dördü yazdın. Burada yüzde otuzunu gördün. İstediğin yöntemin dediğim gibi seçtin. Hepsinde bu bonustan yararlanabiliyorsun bu şekilde kanka. Yani on attın diyelim, on üç oluyor. yüz attın yüz otuz bir attın bin üç yüz oluyor kanka. Haberin bilgin olsun. Şimdi arkadaşlar direkt buradan geliyorum. Dediğim gibi Freehand'de yumuluyorum. Başka bir kasaya falan bilmiyorum geçer miyiz ama bugün batsam da kanka bütün bakiyi buraya harcayacağım. Bakalım ne oluyor, hep beraber göreceğiz kanka. altmış ticket'a yetmiş ticket'a bile iki cent de olsa kar elde edebiliyorsun. Bir yerde ama bıçak çıkmadığı sürece de tabii ki bu itemleri almak okey değil arkadaşlar. O yüzden hani aldığımız o işte elli ticket'lara altmış ticket'lara paramızın bir kısmını iade aldığımız veya bir tık üstünde aldığımız şeyler bizi tatmin etmez. Hani olur kasayı daha fazla açmamız olanak tanır. Mesela şimdi buradan gelenleri sattı mı otomatik envantere mi attı? iki yüz yetmiş beş geldi. Oldu daha doğrusu. Şu an iki yüz kırk altı olduk. Acaba çıktıktan sonra mı totalini hesaplıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Dur bakalım, göreceğiz. Göreceğiz. Bayağıdır buraya girmiyorum bu arada. Aralıklı video yapmaya başladık Topskin'e. Niye bilmiyorum valla. Ama devamını getirebiliriz arkadaşlar eğer severseniz. Bakalım. Bakalım hocam, şu ana kadar güzel bir şey göremedik. Ne kadarını da iade aldığımız konusunda bir fikrim yok şu ana kadar. Yani envantere de gelmiyor. Benim bildiğim kadarıyla çıkan itemleri direkt otomatik satıyordu zaten. Acaba açtığın anda bu itemleri otomatik mi satıyor? Ona göre mi düşürüyor? Onun hesabını bir yapmak lazım aslında. Dur bir sonrakinde yapalım kanka onu. Açıyoruz açıyoruz. Hala bir bıçak göremedik arkadaşlar. Zaten dediğim gibi inanılmaz zor bir şey deniyorsun yani. Mantıklı bile olmayabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bu sitenin olayı mining kasaları ama hani bu kadar da mining mantıklı mıdır böyle ticket aralıklarına bilmiyorum. Şimdi altmış dört dolar vermemiz gerekiyor. Yani kaç olması lazım? yirmi düş. yüz altmış, yüz elli beş dolar mı? yüz elli altı dolar falan olması gerekiyor buranın normalde herhalde altmış dört düşmen için. Ama açtığın anda şeyleri buradan kaç tane işte altmış sent yetmiş sent geldiyse herhalde onu düşürerek veriyor ki yüz doksan oldu. Zannediyorum ki öyle oluyor arkadaşlar. Otomatik direkt buraya ekliyor anladığım kadarıyla, ona göre düşürüyor. Yani yani zaten beş yüzden oldukça fazla açacağımızı buradan anlayabiliyoruz ama şu an ver, yani girdiğimiz paranın yarısını harcadık bile arkadaşlar. Hala bir tane bile bıçak göremedik. Zaten en kötüsü yüz on dolar falan. Şu aralar gelse anca verdiğimizi kurtarır. Bilmiyorum gelir mi? Hala herhangi bir tane göremedik. Haydi oğlum site at artık bir şeyler. Bir bıçak bekliyoruz en azından. Yani gelecekse de ultraviolet, ultraviolet diyorum ya. Friend olacak zaten bu. Yani şunlar falan gelmesin, anladım. Yani gelecekse güzel, ne bileyim Bowie'dir, Falchion'dır en azından, Philip olabilir. Böyle bir şey gelirse tadından yenmez. Yani onu bırak, şu ana kadar en kötüsünden de olsa göremedik arkadaşlar bir tane bile. Bilmiyorum ne kadar karlı, galiba sıfır karlı çıkacağız gibi hissettirdi bana şu an. Zor bir şey deniyoruz ama kanka yapar diye düşünüyorum. Topskin yapar, bizi üzmez ya. Verir herhalde lan bir tane de. üç yüze girdik, bizi sıfırla yollama kardeşim. Bayağıdır burada batmıyorum arkadaşlar. Aralıklı video yapıyor olsam da her ne kadar. En son ne zaman battım bilmiyorum. Bu bakiyi uzun süredir kullanıyorum açıkçası. Ver lan artık. Vallahi ver. Galiba battık arkadaşlar. Galiba harbiden battık. Demek ki neymiş kardeşim? Her mining kasası çok mantıklı değilmiş. Yani bilmiyorum, hala çıkabilir tabii ama bilmiyorum, bana çıkmayacakmış gibi geliyor. Kanka at lan bir bıçak. At lan bir bıçak. Yani çok zor arkadaşlar. Triple dokuz artı yedi inanılmaz zor bir şey. Yani triple dokuz zaten bilmiyorum. Herhalde bir kaçtan yani milyonda biri mi deniyorsun? Öyle bir şey oluyor herhalde. Kaç binde biri deniyorsun? Bilmiyorum. Bayağı zor. Bayağı zor. Hadi lan. Belki diyorum ya. Belki diyorum kanka. beş yüzden çok daha fazla açtık bu arada. Hani dikkat etmedim ona ama zaten beş tane çevirince kanka beş tur aşağı doğru böyle her açtığında yüz açmış oluyorsun. Toplamda beş yüz açmış oluyorsun zaten. Bizim on mu oldu bu? Bilmiyorum ki, fazlası oldu yani her türlü ama ona eminim. Evet, artık yüzde açamıyoruz. elliye geldik ve gerçekten sıfırla çıkıyoruz arkadaşlar. Bugün gerçekten beni şaşırtan bir mining kasası oldu ama oranlara baktığında da mantıken olması gereken de buydu arkadaşlar. Niye denedik bile bile lades oldu aslında birazcık. Sanki galiba. Değil mi çıktı diyecektim. Bize eldiven çıkmaz ki kanka. Bazen bug alıyor biliyorsunuz. Tıklayınca direkt burada da animasyon gelmeden görebiliyoruz da. Bir umdum. Bir umdum. Yani olmadı. Olmadı. Bugün olmadı arkadaşlar. Güzel battık bu arada. Size bir givelik item alayım. Ondan sonra son açılışı da yapalım gidelim. Garip bir video oldu. Uzun süredir böyle çok serisinden batmamıştım. Yani beş dakikalık bir video olacak muhtemelen kanalda. Garip bir video oldu ama yapabileceğim de bir şey yok. Kasayı bu şekilde denemiş olduk arkadaşlar. Ee, şunu alabilir miyiz en azından? Kanka givelik bir item çıksın. Geldi mi? Upgrade verdi en azından. Tamam. Bu sizin hediyeniz olacak arkadaşlar. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Oradan her gün size böyle bir tane item veriyoruz. Gelip sizler de katılabilirsiniz. İtemleri çekmek için de burada eğer katlarsanız kardeşim settings bölümünden trade linkinizi girip seyredikten sonra get diyerekten alabiliyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu arkadaşlar. Bilginiz haberiniz olsun. on dakika içinde de size trade'inizi yolluyor zaten. Sayıcının başladığında burada görebiliyoruz efendim. yirmi beşte açabiliyoruz. Yani sonlardan gelirse bir vallahi mutlu eder. Etmez demeyeyim yani üç yüzü toparlamış olurduk ama maalesef gelmedi arkadaşlar. Bunu sola açarsan kafayı yersin kanka muhtemelen. Çünkü bu sitenin beyitleme olayı çok fazla var arkadaşlar. Özellikle de alışkın değilsiniz bu sitenin tekli animasyonuna. Ben bile yiyorum bazen hani teklifi açınca fake yiyorum yani. Belli olmuyor çünkü. E, sıkıntı, bir de tekli tekli kim uğraşacak kardeş? Kim uğraşacak yani? Ben ne yaparım abi?
Giderim on doları bir altmışa atarım. Gelirse bir daha açarız toplu. Gelmezse de bu videoyu burada kapatırız arkadaşlar. Burada daha fazla mining videosu ister misiniz kardeşim? Yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz daha fazlasını diğer kasalarda deneyebiliriz. Bir ton mining var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz mesela bu karlı değilmiş mesela gördüğüm kadarıyla. Hiçbir şey vermedi üç yüz dolara. Ama ben buradan neyi denemedim? Tarot'u denemedim. Eko'yu denemedim galiba. Burada Bloodsport hiç bilmiyorum. İçerine bile bakmadım. Hipnotik galiba eskiden vardı. Bunu biliyoruz zaten. Bu bizim buradaki en mantıklı kasa bence. Bunlara bir bakarız. Şunlar vardı zaten. Şunları bilmiyorum mesela genel olarak. Bir bakarız. Bir bakarız hocam. Bu videoluk bu kadar. Gelen A K'miz de burada. Hemen bunu da bir onaylayalım. üç yüzden elimize kalan bu oldu arkadaşlar. Bu da sizlere gelecek dediğim gibi. Discord'a gelin. Sizler de katılın. Böyle battığımız videolarda dahil olmak üzere her gün bir tane item veriyoruz kanka. Boru değil, gel katıl. Size takılmak isterseniz de artı bölüme tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya X M dört kodunu yazıp yüzde otuzluk eksinizi almayı unutmayın dediğim gibi. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.